Yavuz ne yapıyoruz ya? Ne olur ya? Hayır yani anlamak istiyorum. Ne yapıyoruz yani? Arıyoruz işte 6 gündür. Yok işte yok.
Ya İsmail vallahi ben eminim yani buralarda bir yere attım ben ya. Böyle atmış olmalıyım. Nereye attım onu bulamıyorum. Ben o eldiven olmadan hayatta kapı mapı açamam.
Ya sanki başka eldiven yok. Gidelim alalım bakkaldan bir tane bulaşık eldiveni. Bulaşık yıkarken de kullanırsın Yavuz. Niye bu kadar israf delisi insanlar oldu?
Ben bunu duymadım. Duymadım. Arkadaşımsın.
Nereye gidiyorsun? Yuh! Allah aşkına ormana mı gidiyoruz?
Gel beni takip et.
Korkuyorum ben böyle ya.
Zıplak. Ne oldu?
Yavuz, ben çok korkmaya başladım.
Heh. Dur dur hiç korkma. Korkacak bir şey yok İsmail. Arkadaş ne bu? Hayvanat bahçesine mi geldik? Bu ne sesler ya? Ne çeşitlilik?
Ah!
Ne?
İsa! Yavuz!
Ne oluyor?
Aa! Tavşan var diyor.
Tamam tavşan var.
Tavşan var diyor.
Tavşan var, tavşan varsa tavşan var. Korkacak bir şey yok tavşanla ya. Ayrıca oraya şey mi yazılır? Dikkat tavşan var yazılır mı oraya? Dikkat at var yaz, dikkat eşek var, dikkat bizon var, dikkat inek var yaz. Dikkat tavşan var neymiş ya tavşan?
Yazdığına göre demek ki kötü bir şey olabilir Yavuz. Niye yazsın ki? Dikkat, ben çok korkuyorum Yavuz.
Ya İsmail Allah aşkına her yazılana inansaydık bir gazete okumazdık biz ya. Allah bilir tavşan da yoktur ha.
Vallahi mı?
Vallahi.
Öyle mi diyorsun?
Tabii canım.
Hey. Aha da işte tavşan. Hani yoktu Yavuz?
Tamam, tamam, tamam bir şey olmaz ya.
Hani yoktu? Aha tavşan.
Tavşandan ne olacak tavşandan? Bir şey olmaz tavşandan. Bir şey yapmaz ki. Yapmaz bir şey yani.
Çok kötü bakıyor.
Ya kötü bakıyor evet. Çok kötü bakıyor ama bir şey yapmaya da bilir ya. En fazla ne yapabilir tavşan? Tavşan bir şey yapmaz ki.
Cam cam. Cam ısırmasın.
Yapar mı? Kötü de bakıyor ya.
Kötü bakıyor vallahi. Yemin ediyorum yaban tavşanı bu, ısırmasın.
Bir şey yapmaz ya.
Tophaneli sakin sakin biz. Aman da benim tophanelim. Aman da o değilmiş o vallahi bakış. Yemin ediyorum.
Tamam, tamam. Follow the white rabbit.
Papa
Hı. Hı.
Yavuz.
Ne oldu, geldik mi?
Yavuz.
Hı.
Tavşan hareketlendi, tavşan hareketlendi. Ya tavşan bizi yerse? Yaban tavşanı bu, kulaklarından belli. Tophanenin hiç böyle değil. Gidiyor, gidiyor.
Aa, tavşan gitti.
Gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Ah pislik be.
Aman Allah.
Ne oldu?
Aman Allah'ım.
Ne oldu? Deme korkuyorum diyorum.
Bak.
Yapma diyorum ya. Canım burnumda korkuyorum.
İsmail.
Neticemden soluyorum.
İsmail bak şapkadan ne çıktı?
Ne çıktı?
Eldivenlerim.
Eldivenlerim mi?
Şapkam.
Ya onları önce bir yıkasaydık. Pislik be.
Allah.
Pislik.